Merhaba sevgili Ege Gazetesi.com izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Şimdiki durağımıza Aydın'ın Didim ilçesinden sesleniyoruz. Akbük'te bulunan Karlıoğlu Et Kasap Çiftliği'nin konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Yakup Karlıoğlu bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar Cemre Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Karlıoğlu Et Kasap Çiftliği kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre ne zaman atıldık ve nasıl başladı bu hikaye?
Sektöre 1950 yıldan beri bu işi yapıyoruz. Dededen kalma, babadan bize geçti. Ondan sonra 10 yıldan beri kasap işine uğraşıyoruz. Adaklık, kurbanlık hizmeti sunuyoruz Akbük Mahallesi'nde.
Siz üçüncü kuşak olarak devam ediyorsunuz. Dededen babaya, babadan size. Üçüncü kuşak olarak kurbanlık adaklık sektöründe hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Pekala, burada sunulan hizmetlerin yanı sıra kesimlerimizi nasıl yapıyoruz? Talep doğrultusunda nerelere kadar ulaştırabiliyoruz? Gelip buradan mı seçiyorlar? Biraz bununla ilgili bilgi verebilir misiniz? Önümüz malum Kurban Bayramı.
Evet. Kesimleri helal kesim yapıyoruz. Geliyorlar burada, seçiyorlar hayvanlarını. Bayram günü gelip burada hizmet ediyoruz. Geçen yıl 1500'e aşkın misafir ağırladık burada. Bu yıl daha yükselmesini talep ediyoruz. 2000, 2500 falan kişi ağırlarız herhalde.
Peki kaç tane hayvanımız var burada toplamda?
Burada toplamda 800 tane hayvanımız var. 800 adet küçükbaş hayvanımız var. Kesim, parçalama, adaklık, kurbanlık hepsini burada yapıyoruz, evet.
Peki sizi diğer kurbanlık adaklık yerlerinden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Niye sizi tercih etmeliler?
Helal kesim yapıyoruz. Ayrı zamanda etlerimiz günlük taze olduğu için kasapta da bizi tercih ediyorlar. Onun yanı sıra hem yetiştiricilik yapıyoruz. Adaklık, kurbanlıkta da bizi tercih ediyorlar efendim.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet sevgili Ege Gazetesi izleyenleri, bugün sizlere Aydın'ın Didim ilçesinden seslendik. Akbük'teydik. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.